Evet, eve yaklaştım. Evet. İslam, burası sizin ev. <laughs> Gördüğünüz gibi evinizin hemen altından su geçiyor. Dere yapmışlar. Burası balkonunuz. Çok ince direkleri var. Her an çökme tehlikesi var buranın. Bence. Şimdi balkondan çıkmayı deneyeceğim. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Şu anda İslamların evine çıkıyoruz. Atif abi sen de iyi izle. Geldim. Burası balkonunuz. Ama korkuyorum, bu balkondan çökme tehlikesi var. Evin içerisi. Aa, açıkmış. Vallahi. Vay be. İçeri girdim bile. Burası kapısı var. Ama açılmıyor. Acaba biri var mı? Yok herhalde. İniyorum. Tekrar balkondan. Evet, içerisi boşmuş. Tekrar balkondan iniyorum. Burası da damımızın kapısı. İslam, senin için özeldi bunlar. İşte eviniz. Vallahi biraz tamir edilirse evinizde durulur. İki tane güzel odası var. Yani tuvaleti var. Güzel yerde. Bence ufak bir tamirata ihtiyacı var. Başka bir şeye değil. Evet.